Değerli izleyenler, değerli takipçiler, özellikle gençler, derslerimizde temel kazanımlarımızla, trigonometrik bilgilerimizle çözebileceğimiz bir soruyu yorumlamaya çalışacağım. Kendi hazırlamış olduğum bir soru. Peki soruda verilenleri inceleyecek olursak, cos kare 12 derece artı cos kare 48 derece artı cos kare 72 derece işleminin sonucunu en sade halini bilmeye, bulmaya çalışacağız. Şimdi temel mantık olarak tabi trigonometrik birçok teorem, bağıntı var. Bunların hepsini hafızada tutmanızı bekleyemeyiz. Ama temel olarak trigonometrik kazanımlarımızı birinden diğerine çıkarmayı biliyoruz. Mantık olarak bu kareli ifadelerden karesiz bir ifadeye nasıl geçeriz? Üssün 2 olması halini 1 olması haline nasıl getiririzden çözüm üreteceğiz. Şöyle düşünelim şimdi. Yarım açı formüllerinden biz kosinüs 2 alfanın açılımını işte c kare alfa eksi s kare alfa olarak biliyoruz. Peki buradan da tekrar kosinüs 2 alfayı sağ tarafı sadece kosinüse bağlı ya da sadece sinüse bağlı yazabiliriz. Biz kosinüse bağlı yazalım. Çünkü kurduğumuz cümlede hep kosinüs var. O halde burası c kare alfa eksi 1 eksi c kare diye yazıldığında buradan kosinüs 2 alfanın değerini 2c kare alfa eksi 1 olarak bulabiliriz. Buradan kosinüs kare alfayı çekecek olursak 1 artı cos 2 alfa bölü 2 eşittir. Artık cos kare alfa diye bu ifadeyi düzenleyebiliriz. Artık devam o ki cos kare 12'yi biz artık karesiz halde, cos kare 48'i yine karesiz halde yazmaya çalışsak şöyle bir cümle kurabiliriz artık. Cos kare 12 yerine 1 artı açının iki katının kosinüs değerinin 1 bölü 2'si. O halde burası cos 24 bölü 2 diye yazılabilir. Peki cos kare 48 yerine aynı mantıkla 1 artı cos 2 48'den 96 gelecektir. Cos 96 bölü 2 ve yine cos kare 72'yi karesiz halde yazmak istersek 1 artı cos 72'nin katı 144, bunun dereceleri var, bölü 2 diye yazabiliriz. Düzenleme yaptığımızda artık 1 bölü 2 çarpanı ortaktır. Ve paylar toplamından 1 3 gelecektir. Birlerin toplamından 3 gelecektir. Buradan cos 24 artı cos 96 artı cos 144 gelecektir. Peki buradan da şöyle düşünebiliriz artık. Renkli olarak başka bir renkle. Şu cümleye sondan iki terime işte toplamı çarpmaya dönüştürecek şekilde bir dönüşüm uygularsak bunun değerini şuraya yazmaya çalışalım. 2 çarpı cos t bölü 2, buradan kastettiğimiz nedir? Açılar toplamının aritmetik ortalaması çarpı açılar farkının aritmetik ortalaması diye bunu dönüşüme tabi tutabiliriz. Peki buradan dönüşüme tabi tutmamız halinde şu gelecektir artık. 1 bölü 2 parantezinde şuradan normal şartlarda 3 gelecektir. Artı cos 24 artı 2 çarpı mevcut açılar 144 ve 96 olduğundan dolayı toplamlarının 1 bölü 2'sine bakalım. 144'e 6 verdik 150. 9 daha 250 240. Yarısı cos 120 yapacaktır. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Çarpı açılar farkı der. Kosinüs çift fonksiyondur. Büyük açıdan küçük açıyı, küçük açıdan büyük açıyı çıkartın fark etmez. Buraya biz farkın yarısını özellikle negatif halini yazalım ki kosinüs fonksiyonu çift fonksiyon olduğunu hatırlamak için yazalım. 96 orada da kaç var? 4 var. 48 yapar. O halde yarısı da 24 yapar. Farkı aldık gençler. 96'dan 144'e varmak için 100'e varmaya 4, 44, 48 bölü 2. Peki buradan artık özel açının görüntüsünü yani cos 120'nin görüntüsünü alarak işleme devam edecek olursak şunu görebiliriz. 1 bölü 2 parantezinde 3 artı cos 24 artı 120'nin kosinüsü artık ikinci bölgede artık görüntü alıyoruz. Görüntü aldığımız zaman buradan 60'ın kosinüs değerinin eksi 1 bölü eksisi gelecektir. Yani eksi 1 gelecektir. Eksi 24'ün kosinüsüyle normal kosinüs 24'ün değerlerinin aynı olduğunu hatırlatmak için özellikle eksini kullandım. Şuradan normal şartlarda eksi cos 24 gelecektir. İkiler gittiğinden dolayı buradan cevabımızı artık rahatlıkla görebiliriz. 1 bölü 2 parantezinde 3 artı cos 24 eksi cos 24'ten şuranın değerini 0 bildiğimizden bulduğumuzdan dolayı cevap 3 bölü 2 gelecektir. Bu bir teorem aslında değerli gençler, izleyenler. Bu teoremi genel halini vermek istemedim. Burada yarım açı ve dönüşüm formüllerine uygulamak için özellikle sayısal değer seçtim. Umarım anlaşılmıştır.